Arkadaşlar merhaba. Bugün Geely Emgrand aracımda buji değişimi ile ilgili bir video çekmek istedim. Bugün kusura bakmazsanız biraz geceye kaldık. Ee, bunun nedeni de e, aracıma uygun olan bujiyi bulmak, bujileri söküp ve bujiyi bulmak oldu. Biraz zaman kayboldu. Çünkü bazı yerlerde bazı yanlış bilgiler var. Hem bunu da bu şekilde düzeltmek istiyorum. Ee, şöyle kısaca anlatmak gerekirse arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi üstte bir tane motor kapağı var. Koruma kapağı. Ee, plastik bir aksam. Bunları dört tane şöyle vidası var. Bunları e, on lokmayla çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra bunu kenara koyuyoruz. Daha sonrasında burada bobinler var arkadaşlar. Bu bobinleri de burada gördüğünüz gibi birer tane cıvataları var, tutuyor şurada. Bunlar da sekiz anahtarla çıkıyor arkadaşlar. sekiz lokma anahtarla. Bunları tek tek söktüm, kenara koydum. Daha sonrasında mevcut bujilerimi ben çıkardım. Değişikliğini yaptım arkadaşlar. Ve onu da söylemek isterim. E, bujilerimi şöyle yeni bujileri göstereyim arkadaşlar. Taktım içerisine. Şu şekilde. Çıkan bujim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bosch marka buji takmış e, benim aracı aldığım sahibi kişi. Bakın F R sekiz M E şeklinde. Bosch marka arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bosch marka buji. Bunu da gidip sanayide araştırdım. Muadili olarak arkadaşlar Denso marka K on altı H P R U on bir buldum arkadaşlar. Uzun paso olarak geçiyor. Bunun aynı şekilde kodu aşağı yukarı aynı olan bir tane daha Denso özellikle gruplarda paylaşılıyor. Arkadaşlar o buji yanlış. Neden yanlış? O kısa paso. Yani buji şu şekilde göstereyim buji üzerinde. Bujinin şuradaki diş boyu kısa arkadaşlar. Kısa olduğu için oradaki bilgi yanlış. Onu söylemek isterim ve düzeltmek isterim. Ee, benim de şiddetle tavsiyem bu bujiden alın, aracınıza takın. Herhangi bir sıkıntı, problem yaratacağını sanmıyorum. Zaten Denso kaliteli güzel bir marka. Onu da söylemek isterim arkadaşlar. Ee, bu şekilde güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Sayfama abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Ee, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.